Sakit Mamadov, dünyaca ünlü bir Azerbaycanlı ressam. Türk dünyasının önemli ressamlarını bir araya getirmek gibi bir fikri vardı ki biz de çok bu fikri çok destekledik. Çünkü İstanbul aslında pek çok insana, pek çok sanatçıya ilham veren bir yer. Bu önemli sanatçıların İstanbul'da bulunmasını önemsedik açıkçası. Onları tanımayan sanatseverlerle buluşturmayı da çok önemsedik. Çünkü bu isimler aslında dünyanın önemli koleksiyonlarına girmiş önemli ressamlar. Yani sadece bir sergi olmasın bu dedik. Aynı zamanda bu ressamlar İstanbul'u resmettiler ve hediye olarak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ve tabii ki İstanbul halkına dolayısıyla birer İstanbul resmi hediye ettiler. altmış tane genç ressam ya da ressam namzetiyle diyeyim ustalık sınıfı yaptılar. Şehrin beş değişik muhteşem manzarası olduğu beş değişik noktasında ustalık sınıfları gerçekleştirdiler. Çünkü bu karşılaşmaları ben her seferinde söylüyorum, çok önemsiyorum. Bir ustayla bir yeni başlayan birini sanatta buluşturabilmek çok kıymetli. Ve bunun karşılıklı bir iletişim, etkileşim olduğunu düşünüyorum. Bu birbirinden kıymetli ressamların İstanbul'da geçirdiği bu vaktin ve bu ustalık sınıfının da gelecekteki işlerinde yansımalarını göreceğimizi de düşünüyorum açıkçası.
Tüm Türk dünyasının bir araya gelmesi bizim həmişə arzumuz olmuş, isteğimiz olmuş. Sonra İ B B'den bana teklif geldi ki böyle bir e, sergi yapmak istiyoruz. Ve onlar beni kuratör seçtiler ve dediler ki Türk dilli ülkelerden ressamlar davet et. Ben de en ünlü ressamları davet, çünkü eskiden onları iyi tanıyordum ve biz birçok dünya sergilerine katıldık, bir araya geldik. Ee, bir millet, beş devlet ve beş devleti bir araya getirdik. Ve burada e, hepsi tabii ki baktığı zaman olabilir dilce, şivelerde birbirini anlayamasınlar ama e, onların kalbi e, hep e, kendileri Türk e, ve burada on, e, Türk dünyasının o simbolları gözüküyor, görüyorsunuz. Hepsinin kanında Türk kanı akıyor. Ve onun için de ben öyle düşünüyorum ki bugün büyük Türk dünyasının bir bayramı, ressamlığın, sanatçıların bir bayramı ve bir araya gelmiş ve e, dünya medeniyetinin payitahtı olan İstanbul'da bir araya gelmek e, tabii ki beni çok mutlu ediyor.
Azerbaycan'da temsil eden isimler var burada. Ee, hepsinin Türk devletleri olması ayrı bir mutluluk. Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan hepsi buradalar. Bu isimleri bir araya toplamak da çok zor. Çünkü hepsi çok yoğunlar biliyoruz. Ama ülkelerini, o dünyada yaşadığı o sanatları burada temsil etmeleri, göstermeleri çok güzel.
Üç eserimle bu sergide yer aldım. Ya Türkiye'de güzel bir adım bence. Şey e, Sakit Mehmedov e, az önce basın toplantısında bir açıklama yaptı. Benim inanılmaz hoşuma gitti. Ben dedi on milyonluk Azerbaycan sanatçısıyken Türk dünyasının bir parçası olarak dört yüz milyonun Sakit Mehmedov'u olmayı yeğledim. İnanılmaz e, gerçek e, ve doğru. E, şimdi seksen milyonluk bir Türkiye'nin sanatçısıyız, evet. Ama dört yüz milyonluk Türk coğrafyası, Türk dünyasının parçası olarak var olmak başka bir keyif.
При каждой экспозиции выходят какие-то другие качества работы.
Benim için çok özel bir gün diyor. Her ressam için özel bir gün. Biz kendi eserlerimizi evimizde yaptığımız zaman çok farklı oluyor diyor. Kendi eserlerimi Hollanda'da önce sergilemiştim. Şu an Türkiye'de sergiliyorum ama iki ülkede sergilemek çok e, ayrı bir şey yani.
И мне здесь очень э, комфортно по душе.
E, Türkiye'de ilk kez değil, çok kez oldum diyor. Kültürünü, mentalitesini çok seviyorum diyor. Benim için e, çok rahat hissediyorum kendimi Türkiye'de.
Şu anda içinde bulunduğumuz yer Tophane-i Amire binası. Mimar Sinan Üniversitesi'ne ait bir yer ve e, pek çok sergiye ev sahipliği, pek çok sanat etkinliğine ev sahipliği yapıyor. Ne mutluyuz ki biz de e, bizi de burada ağırladılar, çok büyük destek oldular e, başından sonuna kadar. Bütün Mimar Sinan ailesi camiasını, başta rektörümüz olmak üzere hepsine çok şükranlarımızı sunuyoruz. Çünkü mekanla birlikte de çok büyük anlam kazandı bu e, sergi. Hepsinin birbirine bakabilmesi, birbiriyle burada konuşabilmesi, bütün bunların hem İstanbul, hem Türkiye, hem Türk sanatı, hem dünya sanatı için değişik tohumların atıldığı anlar diye görüyorum ben. İstanbulluları da çok kısa kalacak maalesef bu sergi, bir hafta. İstanbulluları da bu sergiyi gezmek için vakit ayırmalarını istiyorum. Çünkü başka yerde bulamayacakları bir sergi bu.